Bu eğer işte ben yetersizim, ben değersizim, e, utanç duygusuyla büyüyen çocuklar, yani yetersizlik duygusuyla büyüyen çocuklar, baba çok baskın, baba öfkeli ve e, aile üzerinde overpowering yapıyor. Bir şekilde ruh öyle bir babayı seçmiş. Yaşam dersini almak için zorlayıcı karakterler yaratarak yaşam derslerini zorlu yollardan öğrenmeye çalışıyor ama mecbur değil. Ama ruh bunu seçmiş, tamam mı? Vecit katında. Ee, buraya geliyor, zorlu deneyimler yaşıyor, değil mi? Ne olduğunu anlamıyor falan bu anne, baba, anneyi babayı yargılıyor. Yargıladıkça da anneye babaya benzeyen insanları hayatında yaratmaya başlıyor. Var ediyor. Onları yargıladıkça, öfke duydukça gölgelerini hayatında deneyimliyor. Kendi öyle birine dönüşüyor, öfkeli birine dönüşüyor. İnsanlara güç uyguluyor farkında olarak ya da olmadan. Duygusal manipülasyonla, fiziksel şiddetle hiç fark etmez. Veyahut da e, babanın gölgesi eşler yaratıyor, arkadaşlar yaratıyor hayatında, arketipler yaratıyor. Bu yansıtmayla oradaki serbest bırakmaları, oradaki özgür, özgürleşmeleri sağlayabilmek için. Eşi diyor ki işte sen diyor bu kadar uğraşma, kafayı yersin. Aslında bir yanı e, sezgiselliğiyle uğraşmanın, ruhuyla uğraşmanın, e, Allah'la yakınlaşmanın onu çıldırtacağına inanıyor. Bu geçmiş yaşamlardan gelen bir enerji kalıntısı da olabilir. Aklını kaybettiği bir yaşamın onda şu an korku yaratması da olabilir. Aynı zamanda kolektiften gelen bir inanış da olabilir. Bu çok fazla vardır. Enerjiyle uğraşan insanlara, enerji işleriyle uğraşan insanlara hu hu denir mesela. Ya tabii ki bu konuyu olumsuz yönde art niyetli kullanan insanlar da vardır ama enerji zaten kendi içinde reddedilemez bir şeydir. Einstein'ın dediği gibi her şey enerjiden meydana gelir. yüzde doksan dokuz nokta dokuz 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 enerjidir. Şu an gördüğünüz her şey bir bilinç ve farkındalıktan ibarettir. sıfır nokta sıfır sıfır bir de madde düzeyindedir. Bu ne demek biliyor musunuz? Bizim algıladığımız beş duyu organıyla gördüğümüz her şeyin madde düzeyinde olan şeylerin sıfır nokta sıfır sıfır bir gerçekliği demek. Ve algılayamadığımız duyularımızın ötesindeki o sezgilerimiz, ruhsallık, ilahi yaratıcıyla birlik, Ee, sezgilerimizi kullanmak, üçüncü gözümüz, kalbimizin bilgeliği, elektromanyetik alanımız bizim aslında bu dünyadaki realitemizi oluşturuyor demek. Yani sen her an her şeyi yaratıyorsun ve kurban bilincinden çıkıp yarattığın yaratıma dönüp baktığında bilinçli bir farkındalıkla ve sorumluluk alarak. Çünkü bunu herkes istemez. Neden biliyor musunuz? Çünkü kurban olmak Seni rahatlatır. Beni rahatlatır. Ben kurbanım, başıma bunlar geldi, yatarım yani. Üzülür ağlar yatarım. Ama şey öyle mi? Ee, gücünü, iradenin gücünü eline almak öyle midir? Değildir. Düşünürsün, sorumluluk alırsın, değişmek zorundasın ki değişim çok zordur. Belki hatalarını görmek zorundasın, hatalarını kabul etmek zordur. <laughs> Hani o yüzden ben her zaman diyorum, bu yolculuğa çıkmış, benimle uyumlanmış çok cesur ruhlar. Çok cesur ruhlar. Ya inanılmaz. Hepinizle o kadar gurur duyuyorum ki. Anlatamam, anlatamam. Şu an yolculuğunuzun neresinde olursanız olun. Kendinizi belki de başarısız görüyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Olumsuz olaylar deneyimliyorum. Hayır. Olumsuz olaylar deneyimliyorsun çünkü artık fark etmeye başladın. Deneyimlerin artması, şiddetinin artması aslında hediyenin gelmesine en yakın olan zamanlardır. Ne kadar dibe girersen o kadar yukarı çıkarsın. Genelde de ruhlar zorlu deneyimler yaratarak yaşam derslerimi alabilirim gibi sözler verdiği için zorunlu deneyimlerden değişir, iyileşir, şifacılık yönlerini kabul eder, bolluğu, berekete kavuşurlar. Ya bu inanılmaz bir şey ya. Ben yıllarca kurumsalda çalışmış bir insanım. Yöneticilik yaptım ve e, hayatımın bir döneminde bile kendi işimi kurmayı düşünmedim. Gücümü elime almayı düşünmedim. Neden? Çünkü babam ticaretle uğraştı. Çünkü iflas etti. Çünkü para vardı, yoktu. Para çok vardı. Varlık içinde yokluk gibi ama bir anda yok oluyordu. E, bunu ruh nasıl kabul etti? Daha doğrusu kişinin bilinci nasıl kabul etti? Parayı elimde tutmam imkansızdır. Para gelir ve gider. Parayı yaratmak zordur. Parayı kaybedebilirim. Eğer kendi işimi kurarsam kaybederim. O zaman acı çekerim, değil mi? Bundan bilinç altında çalışmalar bu şekilde işlediği için altyapıdaki programlar, sistemim, yazılımım gidiyor. İşte kurumsalda iş bakıyor. Ne maaş verirlerse okey diyor. Belki verilen maaş standardın üstünde, önemli değil. Potansiyel çok yüksek. Şu an kendinizi küçümsüyorsunuz ya, ya ama diyor ben de ev hanımıyım Merve Hanım diyor. Yani insanlar aşçılıktan zengin oluyor. İnsanlar o, e, oymacılık yapıyor, zengin oluyor. İnsanlar el işi örüyor, zengin oluyor. Yani konu zengin olmak değil, konu gücünü eline almak. Konu kendi paranı kazanmak, üretmek, kazanmak, kendi gücünü fark etmek. Bu çok kıymetli. Fakirliği yüceleştirmeye gerek yok. Biz bolluğu, bereketi, zenginliği hak ediyoruz. Zengin insanlar e, iyi insanlardır. İyi insanlar zengin olurlar, iyiliğe hizmet ederler, ışığa hizmet ederler. Bir sürü insana istihdam sağlarlar, şifa dağıtırlar ve dünyada iyilik olur.
Bu inanışları aktif etmek, alanımızda parayı, bolluğu, bereketi aktif etmek bizim için inanılmaz bir dönüşümdür. Çünkü bu bizim ruhumuzun doğuştan hakkıdır. Hakkınızı almamanız gibi düşünün. Hak ettiğiniz bir hakkınızı almamanız gibi düşünün. Ama bunu aldıkça, kabul ettikçe özgürleşeceksiniz, fark edeceksiniz. Yetersizlik hissi eşinizin, komşuların, arkadaşların aracılığıyla onların kendini çok övmesi ve bunun seni irite etmesi. İzle, bak, övsünler kendilerini. Onurlandır onları, güzel yönlerini onurlandır. Onlarda neler görüyorsun? Övündükleri noktalar neler? Ne güzel, muhteşem. Ben bakıyorum insanların öyle güzel yetenekleri var ki. Yani, yani şimdi seanstan çıktım. Yani inanılmaz bir ruh ya. Zaten bütün danışanlarım öyle. İnanılmaz insanlar, inanılmaz yüksek potansiyele sahip, ışığı, güzelliği görmüyor, göremiyor. Çünkü kendini insanların gözüyle bakıyor. Evet, kendi potansiyelinin farkında değil. Ama potansiyeli o kadar yüksek ki her birinizin içinize dönüp bakmanızı istiyorum bununla ilgili. Burada bir kitap önerisinde de bulunacağım. Bu kişilik testi okullarda, büyük şirketlerde kullanılan bir şey. Ee, şöyle bırakayım, kitabı buraya bırakıyorum şeklinde. <laughs> Çünkü çok önemli bir video. Ee, buradan kendi güçlerinizi fark edebilirsiniz. Nerelerde güçlü yanlarınız var, nerelerde zayıfsınız. Güçlü yanlarınızı ortaya koyarak oralardan paralar kazanmak, oralardan gücünüzü elinize almak, mesleğinizi yapmak ve mesleğinizi yaparken ruhunuzun doygunluk yaşaması, mutlu olması, insanlığa hizmet etmek, başka insanların zengin, mutlu, neşeli, sevgi dolu ilişkiler yaşadığını gördüğünde bunun senin ruhunu şenlendirmesi, görevini yerine getiriyor olmanın verdiği rahatlık ve huzur duygusuyla yaşamanın hissi çok kıymetli. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok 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 seviyorum. Harika enerjiler var. Yeşilliklerin güzelliğine bakın. Bu dünyada olmak çok güzel. Bu bedende olmak çok güzel. İnsan olmak çok güzel bir deneyim. Buraya geldik. Çok şükür. Bütün derslerimizi alarak bu yolculukta adım adım güçlü bir şekilde var olan yaratıcının koşulsuz sevgisiyle, ışıkla ilerliyoruz. Işığın kendisiyiz ve ışık olmaya devam ediyoruz. Hepinizi çok seviyorum.